Arkadaşlar merhaba, hayırlı cumartesileriniz olsun. Evet, hemen başlıyoruz. İnşallah iyisiniz, ben de iyiyim. Burada bir tertemiz kalp görüyorum. Bu senin kalbin. Bir, iki değil birçok kez kırılsa da iyiliği de kötülükleri de hiç unutmayan bir insansın. Ama geçmişi fazla düşünme. Çünkü o zaman iyi olacaksın. Geçmişi düşündüğün zaman sana geçmiş ne vermiş ki? Gözyaşı, kalp kırıklığı, başka bir şey vermemiş ki. Boş ver diyorum. Yani seni kaybeden üzülsün. Niye mi? Çünkü sen iyilerdensin. Kalbi temiz arkadaş. Sana bunu söylüyorum. Bu videom karşına geldiyse al kabul et. İki kişi seni çok yaralamış. Gözyaşı dökmüşsün. Bunları hep içine dökmüşsün. Kimselerden uzak. Ama iki yüzlü insanları tanımışsın. Yani neyin ne olduğunu o kadar iyi biliyorsun. Sen zeki bir insansın ya. Ama iyilik eden iyilik, kötülük eden kötülük bulur. Sen pozitif düşünceye sahip bir insansın. Pozitif düşünce enerjinle o kadar iyi, güzel niyetlerin olacak ki. Allah'tan üç tane dileğim var. Biri yavaş oluyor. Ama biri o kadar çabuk olacak ki bir tanesi de işte sanki böyle altı ay içinde sen gözünün önüne getir. Bir tanesi aşkla olan, aşkla olan çabuk olacak. Aşkla ilgili olan çabuk olacak. İşle olan ilişkin var. Bir kişiyle tanışacaksın. O sana çok güzel bir iş kapısı açacak. Yani hiç ummadığın bir insan, tanıdığın tanıdığı da olabilir. Çünkü bulunduğun iş yerinden hiç memnun değilsin. Bir de bugüne kadar tanıdıkların seni üzmüş, yormuş, yıpratmış, ağlatmış, yarı yolda bırakmış. Hep kendi tanıdıkların, yani kendi kafana göre gittiklerini sana hayır getirmemiş. Ama bir insan seni tanıyor, o insanı da tanıyor. Tanıştıracak sizi. Yani senin iyi bir insan olduğunu biliyor, onun iyi bir insan olduğunu biliyor. Tanıştıracak ve evlilik yaşayacaksınız. Yani bu en azından bir üç ay içerisinde bir söz gözüküyor size.
Hayırlı kısmetleriniz olsun. Hayırlı işleriniz olsun. Yeter ki siz pozitif düşünün. Geçmişe çok takılıyorsun. Bu videoyu izleyen kişi geçmişten çok çekmişsin. Bırak şu geçmişi artık. Pozitif düşüncenle o kadar şey aşacaksın ki bak üç dileğin olacak, haberin olsun. Çok şiddetli başın ağrıyorsa Nas Felak dualarını oku, suyun içerisine iç. Bana özel bakım yaptırmak isteyenler suya bakıyoruz. Dua veriyoruz. Büyünüz varsa söylüyoruz. Yardımcımın aracılığıyla İyi Tarotlar Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar sabahın köründe bana mesaj atmayın. Altı buçukta mesaj atmışsınız. Yani el insaf yani. Altı buçuk nedir ya? Yani biz öğleden sonra bakıyoruz. Öğleden sonra iki gibi falan. Akşamda on bir deyince bitiyor. Lütfen normal şartlar altında e, bakım yaptırın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Allah gönül dileklerinizi versin. Allah'a dua edin. Hoşça kalın. Hayırlı günleriniz olsun.